Şenlik vloguma hoş geldiniz. Abi üç yıldır şenlik bekliyoruz. Çok heyecanlıyız bak. Harbi çok heyecanlıyım. Eğlenmemize, makaramıza bakacağız. <laughs> Evet ama şimdi ders çalışmaya gidiyoruz.
Ama ders çalıştıktan sonra.
Şimdi standları gezeceğiz, bakalım neler var. Devrim şu an full çekiyor ve mezunlarsız full çekiyor. Basket sahalarında da yemek yerleri var ve baya güzel şeyler var. Özikizler künefe bakın, burada çok patates, burada tavuk pilav. Şuraya bakın, gezelim. Aa, döner var. Abi çok keyifliymiş ya burası, çok güzel bir şey.
Her şey var, ne ararsan var.
Baya güzel ya. Burada ne var? Kağıt kebap. Kokoreç falan var burada bir sürü. Kokoreç. Hamburger yapıyorlar. Abi bunlar ne? Para mı dayanır şenlikte? Okul sürekli böyle olsa çok güzel. Ama yarın sınavımız var Burak'la biz. C K'nin oralara da bir şeyler yapmışlar. Köfte arabası var. Dondurmacı var. Şunun ne olduğunu biz de bilmiyoruz. Kahveci. Şimdi Elif Hanım'la dondurma aldık ve devrime gidip yatacağız.
Allah'ım çok şükür şu kapıları bir açık gördük ya Rabbim.
Belki bir an dondurmayı ısırarak yer.
Ortamla ben böyleyim. Devrimde Burak'la yarışma yapıyoruz. Diğerinin ağzına ilk sokan yarışmayı kazanıyor. Hazır mısınız? İzleyin. Aç Burak ağzını. Geliyor. <laughs> Soktu. Soktu. Oo.
Şu an yatıyor ya. Sevince kulübe oynamaya başlıyor ya.
<laughs>
Nasıl sinir oluyorlar.
Günaydın. Şenliğin ikinci günü. Bugün konserlerimiz başlayacak. Çok heyecanlıyım. Çok merak içindeyim. üç yıldır ilk şenliğimiz, ilk konserimiz. Bugün fenasal olması gerekiyor. Akşam altıda sınav var. Vallahi yani şimdi gidip ders çalışacağım. Hayko Cepkin'e anca yetişeceğiz. Anla ki Kentucky derler ona.
Yuhuu!
Sınav girdi her tarafımıza. Yerlere mumla devrim yazmışlar. Şu sahnenin arkasına.
ODTÜ şenlikleri çok güzel. Yaz bunu. Yaz bunu.
Bana bir masal anlat baba, içimde bütün sevdiklerim.
Benim bağırmaya hakkım yok mu? Bunlar videoya çıkıyor mu?
Hayko!
Hayko mu geldi?
Koş Hayko koş!
Uç uç oğlum, biz şimdi yerimize uçuyoruz. En öndeyiz bu sefer devrim.
Çök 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 çök. Çök. Haydi bakayım. Beni bekleyin. Bizden bu akşamlık bu kadar. Burada olan herkese, takip eden, merak eden ve hala peşimizde olan herkese. Her zaman dediğimiz gibi biz daha iyisini yapana kadar en iyisi.
Şenliğin yapılması kaç yıl olmadı? Kaç yıl olmadı? Bu kadar zamandan sonra tekrar böyle önemli bir zamanda, önemli bir noktada böyle bir şey yapıldığında sosyal medyada bazı şeyler okudum. Dediler ki işte yarrak gibi liste. Hani burada bu kadar adam var, muhakkak yazanlardan bazıları buradadır. Söylemek istediğim bir tek şey var. Arkadaşlar, birlikte olabilmemiz için biz sahnedekiler sadece aracıyız. Biz aracıyız. Biz isterseniz burada altımıza sıçalım. Önemli olan tek şey var. Sizin burada birlikte olabilmenizdir. Bir tek isteğimiz var. Yan yana hepiniz ter dökün. Hayvan gibi eğlenin. Onun için şimdi geceyi hayvan gibi kudurarak bitireceğiz. Çok teşekkürler tekrar.
Ya burası acayip karışacak. Telefonlarını açan var mı? Kaydedin bunu. Kaydedin, bize yollayın. Aç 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 aç. Telefon aç. Acele et. Zaman kalmadı. Yeah. Haydi. Tekrar görüşene kadar elleriniz aşağı inmesin.
Günaydın. Şenliğin üçüncü günündeyiz. Üçüncü güne Elif Hanım taco yiyerek başlıyor.
Yok acı.
Şimdi panayır alanında çubuk patates var ve ben hayatımda hiç çubuk patates yemedim. İki gündür deli sıra var önünde, deneyemedik. Şimdi deneyeceğim.
Atıyorum.
Olur. Çok güzel. Bankadan beş lira paramızı çektik. Çarşıda şöyle bir müzik standı var. İnsanlar oturup dinliyor. Burada da toplulukların standları var. Oryantasyon haftasında olduğu gibi. I'm an eagle alien, I'm an Englishman in New York.
Englishman.
Elif Hanım'a taç aldık ve kampüsün en güzel kızı olmaya devam ediyor. Burada Türklük damarları görüyorsun.
Bir daha söyle.
Atasporu, Atasporu.
Ataspor, Ataspor.
Burası Atasporu. Çedarlı patates çok güzel bir şey. Var, çok güzel.
Evet.
Ama çok yoğun bir çedar var.
Biz evrimi de biliriz, devrimi de biliriz.
Özgür ülkenin özgür insanları hazır mısınız? Hepinizi tek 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 görüyorum. Gerçekten görüyorum, harikasınız. Keyfiniz yerinde mi? Gerçekten bu kadar güzel misiniz siz ya? Ya gerçekten mi? Önündeyiz, devremdesiniz, devrim yapacaksınız. Siz yapacaksınız. Yes, I. Rule them to the all the governors. Rule them to all the drug sailors. Rule them to all the mother.
Aman aman aman. Aman aman aman.
Bir şey söyleyeceğim. Şu anda hep beraber saraya gitsek savaşa.
Get up, stand up.
Don't give up your fight.
Herkes mi aşık oldu? Herkes mi aşık? Herkes mi aşık? Biz de size aşığız. Bir bakışta yaktın beni. Bir bakışta yaktın beni. ODTÜ bizimle misiniz? ODTÜ bizimle misiniz? Harikasınız. Bir şey söylemiyorum, bir şey söyleyeceğim. Altı sene sonra e, bir aradayız. Ama bence de rektör olamaz yani.
Oğullardan sevgiler, saygılar. Her zamanki gibi yıllardır burada hep böyle muhteşem geçiyor bu işler.
Biz unutmadık diye çalıyoruz. Biz unutmayacağız diye çalıyoruz. Ama daha önemlisi unutturmayacağız diye çalıyoruz.
ODTÜ'de olmak büyük ayrıcalık. Cahit abi dedi ya. Umarım, umarım o hani yanlayanlar, yanlaşanlar bir gün elbet bu sahneye çıkma cüretini gösterirler. Alacakları cevabı çok iyi biliyorum ama yine de burada olmak için insan canını verir. İyi ki varsınız arkadaşlar. İşine sahip çıkın arkadaşlar. Kadınlar özgürce şarkılarını söylesin bugün arkadaşlar. Haydi öpüşün. Ben feleğin şu çarkına.
Elimizde bir tek şey vardı. Onları da bu bıyıklılar elimizden aldılar. Aldıklarını sanıyorlar. Tüm dünyanın kabul ettiği bir tek sözleşme vardı. Adı da İstanbul Sözleşmesi'ydi.
İstanbul Sözleşmesi yaşasın!
Onu elimizden aldıklarını sanıyorlar. Ama alamayacaklar çünkü biz daha çok ses çıkaracağız. Susmayacağız. Sustukça sızıp sıra bize gelecek biliyoruz ve biz susmayacağız. Arkadaşlar susmayacağız. Susmayacağız. Bunun tam zamanı. O yüzden hep biraz daha söylüyoruz. İstanbul Sözleşmesi yaşasın.
Günaydın. Şenliğin dördüncü günü. Ah, sesim kısılmış, konuşamıyorum. Hafta sonu olduğu için bir sürü mezun var kampüste. Bir tane mezun gördüm hatta. Mezunlar gelmiş böyle. Bebek arabasını almışlar. Bebek arabasının içine biralarını, cipslerini, içeceklerini, sandalyelerini yerleştirmişler. Bebek <laughs> arabasıyla devrime gidiyorlar ama içinde sadece bira, cips, yiyecek, içecek ve mezun sandalyesi taşıyorlar. Mükemmel bir şey.
İtiraf ediyorum sana itiraf. Başladı yaralı aşklara tadilat. Masumum dışarıdan daha masumum. Maalesef bunun için sana mecburum. Yüksek uçar kuşum, güneş uçar kuşum, acı çeker gibi kölesi yok.
Aya, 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 aya. Şuranın haline bakın bak. Şunları bırakıp gitmişler. Lütfen şu çevremizi temiz tutalım arkadaşlar bak. Lütfen rica ediyorum. Devrim hepimizin. ODTÜ hepimizin.
Biz çok bokboğaz bir çiftiz. O yüzden sürekli ne görürsek canımız istiyor.
Şenlik sonrası insanlar bertaraf oluyor. Hocam el salla. Günaydın. Şenliğin beşinci günündeyiz.
Saat beş abi, ne günaydın.
Ne saat beş ama gün gibi işte bak, daha yeni uyandık.
I am Jose Mourinho. <laughs> Devrimin son hali bu. Sahneyi topluyorlar. Şenlik kafasından çıkmak çok zor olacak. Ve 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 maalesef şenliğimizin sonuna geldik. Cidden mükemmeldi. Yani beklentilerimin çok üstündeydi. Asıl önemli olan şey burada eee, gelen kişilerden çok sizin arkadaş grubunuz, ODTÜ'lüler, hani ODTÜ'lü olma duygusu, burada bir birlik olma duygusu. Bu beni çok mutlu etti mesela yani. Bu rüya gibi beş günün ardından gerçek hayata dönme zamanı. Maalesef şenlik vlogu bitti. Kendinize iyi bakın. Öpülüyorsunuz. Aa, çok güzel.
Çekme lan. Şenlik çok güzel gidiyor.
Allah şahidim olsun, ben seksist değilim. Elif seksist.
Kutu kutu pense.